Kavrama testleri on altıncısındayız. Kimyasal türler arası etkileşimler iki. Birinci soruya baktığımızda bize diyor ki tabloda bazı kimyasal türler verilmiştir. Buna göre hangi bileş, hangileri bileşik molekülüdür demiş. Bizim bildiğimiz gibi kimyasal tür deyince ne vardı? Atom, molekül ve iyon vardı. Bu moleküllerde de ikiye ayırmıştık. Bileşik molekülü ve element molekülü. Bileşik molekül olması için ne gerekiyordu? İkiden fazla türde atom içermesi gerekiyordu. Bakıyorum birinci molekülümüz bir kükürt, iki oksijen. Demek ki kükürt ve oksijen iki tane farklı molekülde atom içerdiği için bu bir bileşik moleküldür. Yine C H dört iki tane karbon ve hidrojen olmak üzere iki tane içerdiği için bileşik molekülüdür. Bu O H iki tane içeriyor ama bakın eksi yükü olması dolayısıyla bu bir iyondur. Kükürt, evet bu da bir molekül ama element molekülü. Bu yine artı yükü olması dolayısıyla bu bir iyondur. Burada tek bir tür atom fosfor olduğu için bu da element moleküldür. Geriye ne kaldı? bir ve iki doğru cevabımız oldu. İkinci soruya geldiğimizde genelde su molekülündeki atomlar ve moleküller arasındaki bağlar numaralanmıştır görselde. Burada diyor ki numaralan, bakın buradaki bağımız hidrojenle oksijen arasında su molekülü içerisinde. Dolayısıyla bir numaralı bağımız öncelikle kovalent. İki tane ametal arasında olduğu için kovalent. Ama nasıl kovalent? Polar kovalent. Neden polar kovalent? Çünkü iki farklı atom arasında olduğu için iki farklı ametal atomun arasında er-, elektron ortaklanması sonucu oluşan bağ polar kovalent bağ dedik. İkinci bağa baktığımızda da ikinci bağ moleküller arası. Bakın şuradaki bir su molekülü, yukarıda bir su molekülü, iki molekül arasında. Demek ki bu bir kere zayıf bağ olacak. Bu bir. Kimler arasında? Hidrojene bakıyoruz. Hidrojen var. F O N'den birisiyle birleşmiş. Şuradaki oksijenle. Daha sonra yine F O N'den birisiyle etkileşmişse bu bağımız hidrojen bağıdır diyoruz. Şimdi öncüllere bakalım. Diyor ki iki numaralı bağın türü amonyak molekülleri arasında da oluşur. iki numaralı bağ hidrojen bağıydı. Amonyak molekülleri arasında da ne yapacaktır? Yine şurada da bir amonyak e, azot olsun. Bu bağ ne yapacak? Şu azotla şu hidrojen arasında da oluşur. Evet, amonyak molekülleri arasında da hidrojen bağı vardır. Bir numaralı bağ türü elektronların ortaklaşa kullanılmasıyla, yani iki tane ametal arasındaki bağ, kovalent bağ elektron ortaklaşmasıyla oluşur. Bu da doğru. Bir tane su molekülünde iki tane polar kovalent bağ bulunur. Evet, şuradaki mesela hemen şunu bir temizlik yapalım. Su molekülüne baktığımızda burada bir, İki tane neyimiz var? Polar kovalent bağımız var. Üç tane öncülümüz de doğru. İkinci soruya geçtiğimizde, üçüncü soruya da geçtiğimizde diyor ki kimyasal türlerle ilgili bazı tanımlar aşağıdaki gibidir. Bunlardan elektron almış ya da vermiş atom veya da atom grupları kendileri iyon olur. En az iki ametal atomunun kovalent bağ ile bağlanması sonucu oluşan bağımsız saf maddelere ne diyoruz? Burada molekül diyoruz. İki tane ametal birbirleriyle bağlanacak. En az iki ametal. Burada bir elementin tüm fiziksel ve kimyasal özelliklerini taşıyan en küçük yapı taşı tabii ki de atomun tanımı bu zaten. Ve diyor ki pozitif yüklü iyonlara denir. Şimdi bizim iyonlarımız iki taneydi. Katyon ve anyon. Dolayısıyla bu katyon artı yükü nereden hatırlıyorduk? Şuradaki T'den katyon olduğunu hatırlıyoruz. Pozitif yüklü. Çok atomlu iyonlara da kök ya da kök iyon diyoruz. Bakalım kök iyon gitti. İyon gitti. Molekül yukarıda gitti. Atom gitti. Ne kaldı? Anyon. Anyon neydi? Eksi yüklü iyonlara anyon diyorduk ki burada eksi yüklü iyonumuz yok. Dördüncü soruya gelelim hızlıca. Yük aşağıdaki tabloda bazı kimyasal türler örnekleri ile eşleştirilmiş. Buna göre kimyasal tür örnek eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? İyon demiş, bakıyorum artı ya da eksi yüklü atom ya da atom grupları olacak. O zaman doğru. Atom demiş. Oysa ki burada ne var? Bir oksijen molekülü var. Nasıl molekül? Element molekülü. Burada molekül demiş. Bakın iki farklı atom. Sanki molekül olması için sevgili gençler ne olması lazım? İki tane ametal atomunun birleşmesi lazım molekül. Burada bir metalle bir üç klor birleştiğinize göre bu iyonik bileşiktir. İyonik bileşiklerde molekül olmaz. Ne olur? Birim hücre ya da birim formül olur. Dolayısıyla bu da bir molekül değildir. iki de yanlış, üç de yanlış. Yalnız bir bizim doğru cevabımız. beşteyiz. Burada uzun uzun bakalım ne anlatmış. Kimyasal türler arasında çekme kuvvetlerinin büyüklüğü itme kuvvetlerinden çok daha fazla ise güçlü etkileşimler. Çekme kuvveti itme kuvvetinin büyüklükleri birbirine yakınsa zayıf etkileşimler oluşur demiş. Tamam. Buna göre aşağıda verilen etkileşimlerden hangisinde çekme kuvvetlerinin büyüklüğü itme kuvvetlerinden çok daha büyüktür? Yani bizden ne istiyor? Güçlü etkileşimi bulmamızı istiyor.
Güçlü etkileşime bakalım neymiş? Diyor ki helyum atomlar arasındaki etkileşim helyum apolardır. Soy gaz. Dolayısıyla bu London'dır ya da London artık ne diye okursanız. Karbondioksit molekülleri arasındaki karbondioksit apolar olduğu için buradaki de yine London etkileşimidir. Yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi. Yoğun fazdaki su molekülleri arasındaki etkileşim hidrojen bağıdır. Yoğun faz dediği işte e, katı ya da sıvıdan bahsediyor. Kükürt moleküllerinde atomlar arasındaki, bakın buradaki atomlar arasındaki etkileşim, yani bir kükürtle başka bir kükürt arasında S sekiz olacak ya, buradaki iki tane ametalin birbiriyle bağlanması, mesela hidrojende de hidrojen hidrojen arasında olduğu gibi bu bir kovalent bağdır. İki aynı atom arasında olduğu için bu nasıldır? Apolar kovalent bağdır diyebiliriz. Diyor ki sodyum iyonu ile su molekülü arasındaki iyon dipol etkileşimdir. Bu da zayıf etkileşimi olduğunu söyleyebiliriz. Cevap ne oldu? Denizli yanlıştı. Gelelim altıncı soruda diyor ki su ile ilgili bazı bilgiler verilmiş şeklindedir. Şimdi biz şunu biliyoruz. kırk kilojülden daha yüksek bir enerji ile gerçekleşen tepkimelere kimyasal ya da diyoruz. Kimyasal diyoruz. kırktan daha düşük olursa da fiziksel bağ ya da fiziksel etkileşim diyoruz. Ama burada suyun özel durumu vardı. kırk dört olmasına rağmen su ne olmuş? Sıvıdan gaza geçmiş. Burada fiziksel bir olay var. Hal değişimi var. Yani buharlaşma var. Bakalım burada ne demiş başka? Suyun buharlaşması sırasında moleküller arasındaki zayıf etkileşimler kopar. Evet, iki tane su molekülü arasındaki hidrojen bağı koptuğu için doğru. Suyun elektrolizinde atomlar arası güçlü etkileşimler kopar. Bakın burada bir elektroliz var. Yani burada iki yüz seksen sekiz kilojül enerji vererek hidrojen atomu ve oksijen atomuna dönüşmüş. Buradaki kovalent bağ kopmuş. Su buharlaşırken harcanan enerji suyun elektrolizinde harcanan enerjiden daha azdır. kırk dört iki yüz seksen sekizden azdır. Ve üç evet ile altıncı soruyla vedalaşıyoruz. Bir sayfa sonra geçtik. Bakalım yedinci soruda bizden ne istemiş? Tabloda diyor demir ve helyum atomlarının fiziksel halleri, kaynama noktaları gösterilmiştir, verilmiştir. Baktık işte demirin iki bin sekiz yüz altmış bir derecede kaynadığını, helyumun da eksi iki yüz altmış sekiz derecede kaynadığını görüyoruz.
Demir atomları arasındaki bağ helyum atomları arasındaki bağdan daha güçlüdür. Zaten çok enerji isteyen daha güçlüdür ki bunu zaten günlük hayattan da tahmin edebilirsiniz. Yani iki tane demir molekülünü ve helyum molekülünün etkileşimi çok çok farklı. Atomlar arası bağlar aynı veya farklı tür atomlar arasında oluşur. Şimdi burada atomlar arası bağların demir demir, helyum helyum yani aynı tür arasında olduğunu görüyorum. Ama farklı türe örnek yok. Soruda e, bunu yani buradan bakarak bir şey söyleyemiyorum ama olduğunu bilmeme rağmen. Atomlar arasındaki etkileşimler fiziksel özelliklerdeki değişimleri etkileyebilir. Yani buradaki etkileşim e, güçlü olduğu için oda koşullarında katı, burada zayıf olduğu için oda koşullarındaki gaz, yani ne yapmış? Fiziksel özelliklerini katı sıvı gaz olmasında etkilemiştir diyebilirim. Doğru cevabımız C oldu. Burada bir şey daha hatırlatmak lazım. Bakın ikinci öncülümüz doğru bir öncüldür aslında ama neye gidiyor? Buna göre diyor. Yani yukarıdaki tabloya göre yorumladığım için bu tablodan bu sonucu çıkaramıyorum. Farklı iki atomu bir araya getirmediği için. Gelelim sekizinci soruda bize diyor ki bazı maddeler arasında oluşan etkileşimler A, B, C olarak gösterilmiş. Şimdi bakın iki tane metal atomu arasındaki etkileşim metalik bağdır. Ve nedir bu? Güçlü bir etkileşimdir. O zaman A güçlü gitti. Gitti. Aşağıda ne var bakalım? E de güçlü demiş. Tamam. Ee, hidroklorik asitle B H üç. Buradaki bakın bu polar bir molekül, bu apolar bir molekül. Arasındaki etkileşim dipol indüklenmiş dipol, yani dipol indüklenmiş dipol. Borun üçlü e, bileşikleri hatırlarsanız e, neydi? Apolardı. Konu anlatım videosunda kimyasal türler arası etkileşimde var. O zaman bu zayıf etkileşim olduğu için güçlü A gitti. İki tane zayıf kaldı. Üç, üçüncüye bakıyorum. Apolar molekül. Apolar molekül. İki tane apolar arasındaki etkileşim London etkileşimdir diyorum. Yani zayıf etkileşimdir. Güçlü zayıf gitti. Ne kaldı? Güçlü zayıf zayıf. Bizim etkileşimler bu şekilde tamamlanmış oldu. Geldik dokuzuncu soruya. Diyor ki kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlışa bakalım. Çekme ve itme kuvvetlerine göre bağın sağlamlığı belirlenir. Evet, çekme kuvveti büyük olunca sağlam bağlar olacaktır haklı olarak. Güçlü bağlar, zayıf bağlar diye sınıflandırmasını yapmıştık. Çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden fazla ise güçlü bağ ya da güçlü etkileşim olur. Evet, çok fazlaysa güçlü etkileşim, az fazlaysa zayıf etkileşim olur demiştik. Çekme ve itme kuvvetlerinin birbirine yakın olduğu durumlarda zayıf etkileşimler olur. Evet, bu da doğru.
Diyor ki bir bağ ne kadar sağlam ise bağın enerjisi o kadar fazla olur. Evet, bu da doğru. Bağın enerjisi arttıkça daha sağlam olur. Bağın sağlamlığı ile bağın uzunluğu oran doğru orantılı olarak değişmez, ters orantı olur. Bağ kısa, e, güç şöyle bağ güçlü ise ise kısadır. Yani yakın arkadaşlarınıza daha sağlam bağlarınız, daha güçlü bağlarınız var diyebiliriz. Demek ki daha samimi olmadığın arkadaşlarına daha uzak durursun ve bağın daha zayıftır diye yorum yapabiliriz. onuncu soruya baktığımda diyor ki e, kimyasal türlerin sınıflandırmasına ait bir şema şekildeki gibidir. Buna göre şemada yer alan numaralanmış boşluklara uygun madde örnekleri yazalım. Şimdi birincinin atom olması lazım. Altına bakıyorum atom, demir, atom, hidrojen nedir? Bir element moleküldür, gitti. Kükürt bir element moleküldür. Rumbik kükürt S sekiz gitti. Ee, ikinciye bakıyorum. Molekül olacak ama ne molekülü? Element molekülü olacak. Helyum bir atom olduğu için gitti. Element molekülü olan fosfor ve element molekülü olan F iki kaldı. P dört, F iki. Üçüncümüz bileşik molekülü olacak. üçe bakıyorum. Burada H iki S O dört bir bileşik molekülüdür. Ama kalsiyum karbonat bir bileşik molekülü değildir. Çünkü bu iyonik bileşik. Arkadaşlar kovalent bileşik olacak ki molekül olsun. İyonik bileşiklerde daha önceki sorularda demiştik ki ne var? Ee, iyonik bileşiklerde birim formül var. Yani molekül yok, bağımsız, birbirinden bağımsız bölümlerden oluşmuyordu. İyonik bileşikler hatırlarım birbirleriyle bağlı ağ örgü yapısı yapıyordu. Dolayısıyla E gitmiş oldu. Ama yine de bakalım, diyor ki katyon olacak artı yüklü iyon, diğeri de anyon olacak artı yüklü iyon ve eksi yüklü iyon anyon oldu. Evet, bir testimize daha burada bitirmiş bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki e, testte görüşmek üzere. Bay bay.